Değerli arkadaşlarım merhabalar. Birinci tema on altıncı testi çözeceğim. Birinci soruyla başlıyorum. Sorumuzda A ve B birer gerçek sayı olarak verilmiş. Burada bir ifade var. Bu ifadenin alabileceği en küçük değeri soruyor. Öncelikle şunu hatırlatmam lazım. Tam kare ifadeler daima sıfır ya da sıfırdan büyük değerler alır. Yani tam karenin alabileceği en küçük değer sıfırdır arkadaşlarım. O zaman bu ifadeleri de tam kareye dönüştürürsem bakın a kare eksi sekiz a var. E tam kare olması için buna ne lazım? Lütfen dikkat. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katıysa bu. O zaman ikinci terim eksi dörttür. Eksi dördün karesi de artı on altıdır arkadaşlar. Devam ediyorum. Artı b kare artı dört b. Burada da bakın birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı dört b ise o zaman ikinci terim ikidir. Karesi de artı dörttür. Şimdi burada dikkat ederseniz bakın birincisi a eksi dördün parantez karesi tam karesi oldu. İkincisi de b artı ikinin tam karesi oldu. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu on altı ve dört nereden geldi? Aslında otuz ikinin içinden çektim bunları. Yani on altı ile dört toplarsam yirmi. yirmi, e otuz iki vardı burada. Demek ki bir de artı on ikimiz mevcut olmak zorunda. Ne demiştik? Tam kare ifadelerin alabileceği en küçük değer sıfırdı. O zaman A buradan dört olursa, B buradan eksi iki olursa bunların toplamları sıfır olur. Yani alabileceği en küçük değerleri alır. Sadece geriye on iki kalır. Demek ki bu ifadenin alabileceği en küçük değer on ikidir. Doğru cevap D şıkkı. İkinci soruyla devam ediyorum. A B C bir ikizkenar dik üçgen olarak belirtilmiş. A B kenarıyla B C kenarı birbirine eşit uzunluktaymış. Bu üçgensel bölgenin alanı iki x kare artı iki x artı bir bölü iki birim kare olduğuna göre B C uzunluğunu soruyor. Şimdi A B uzunluğuna ve B C uzunluğuna A birim diyelim. O zaman bu üçgenin alanı iki dik kenarın çarpımının yarısıdır arkadaşlar. O zaman A kare bölü iki neye eşit? iki x kare artı iki x artı bir bölü ikiye. Paydadaki ikiyi sağ tarafa çarpım olarak attığımda A kare dediğim ifade dört x kare artı dört x artı bir olacaktır. Eşitliğin sağ tarafı bir tam kare ifadedir. iki x artı birin tam kare açılımıdır. Sağ tarafta a kare. Şimdi a pozitif bir ifade çünkü kenar uzunluğuna demiştik. O zaman her iki tarafın karekökünü aldığımda bu ifade a olarak çıkacak direkt. Diğeri de iki x artı bir olarak çıkıyor. Öyleyse doğru cevabımız D şıkkı olur. Üçüncü sorudayım.
A B E F kareymiş arkadaşlar. Alanı da yüz kırk dörtmüş. O zaman bunun karekökünü aldığımda bir kenarının uzunluğunu bulurum. Yani on iki santim olarak buluyorum. Ayrıca diğer dikdörtgen E D C B dikdörtgeni de yüz seksenmiş santimetre kare. E bir kenarı on iki oldu değerli arkadaşlarım. O zaman diğer uzun kenarı B C kenarı da on beş santim olarak bulunacaktır. Bize ise E D yani uzun kenarı soruyor. on beş olarak bulmuştuk. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü sorudayım. X, Y gerçek sayılar olarak verilmiş. Bu ifadeyi düzenlersek x'li ifadeleri bir tarafa topladığımda otuz altı x kare eksi otuz altı x diyelim. Diğeri de otuz altı y kare artı yirmi dört y. Bakın burada şunu düşünmem lazım. Bunların toplamı sıfır olmuş. Şimdi tam kare ifade varsa daima sıfıra büyük eşit olması gerekli. Sıfır yaptıysa demek ki bunlar tam kareye düzenlenip arkadaşlar parantez içini tam karede parantez içini sıfır yapacak ifadeleri verdiğimde sonucu sıfır olarak bulurum. Şimdi burada x'li ifadeler bakın birinci terimin karesi, yani demek ki birinci terim altı x'miş. Birinci terimle ikinci terimi çarpıp iki katını aldığımda eksi otuz altı x olduğuna göre o zaman bakın altı x'i neyle çarpıp iki katını aldığımda eksi otuz altı yapar? Eksi üçtür. İkinci terimde eksi üç oldu. O zaman demek ki bunun tam karesini aldığımda eksi üçün karesinden dolayı burada artı dokuz olmalı. Diğer tarafa geldiğimde aynı mantıktan burası da altı y'nin karesidir. O zaman birinci terimle ikinci terimi çarpıp iki katını aldığımda yirmi dört y yapıyorsa o zaman ikinci terimde artı ikidir. Çünkü altı y ile ikiyi çarptım on iki, iki ile de çarpınca yirmi dört y yaptı. Öyleyse bakın ikinin karesinden burada da artı dört terimi olması gerekiyor. Şimdi kontrol ettiğimde bakın şurası dokuz, şurası dört, toplayınca bakın on üçe eşit oluyor. Demek ki bu on üç, dokuz ve dört diye ayrıldığında şu ifadeler düzenlenmiş oldu. altı x eksi üçün tam karesi artı altı y artı ikinin parantez karesi eşittir sıfır. O zaman buradan x'imiz bir bölü iki yapacak sıfır olsun diye. Burada da y'miz eksi bir bölü üç olacak. Bunların toplamını istiyor bizden. bir bölü iki eksi bir bölü üç. Paydaları eşitledim. Bunu üç ile bunu iki ile. O zaman üç eksi iki bölü altı yani bir bölü altı cevabına ulaşıyorum. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Beşinci soruyla devam ediyorum. A B kenarı A birim olarak verilirken G F kenarı da B birim olarak ifade edilmiş. Ayrıca A B C D ve E F G A birer kare olduğu söyleniyor.
Mavi boyalı bölgenin alanı da yirmi beş birim kare olarak belirtilmiş. Şimdi mavi boyalı bölgeye dikkat ederseniz büyük karenin alanından küçük karenin alanını çıkarmış, değil mi? O zaman şöyle ifade edebilirim. Büyük karenin bir kenarı A olduğu için alanı A karedir. Küçük karenin de yani beyaz kısmında bir kenar uzunluğu B olduğu için alanı B karedir. Öyleyse A kare eksi B kare yirmi beş birim olarak ifade edilmiş. Eşitliğin sol tarafına baktığımızda burası iki kare farkı özdeşliği değil mi? iki kare farkı. O zaman birinci terim eksi ikinci terim çarpı birinci terim artı ikinci terim şeklinde yazabiliyorum. A eksi B çarpı A artı B'nin sonucu. E zaten bulduk. Bakın A eksi B çarpı A artı B yirmi beş olarak verilmişti. Doğru cevabımız D şıkkı. Altıncı sorudayım. Kenar uzunlukları x santim ve y santim olan iki tane kare verilmiş. İki karenin çevreleri toplamı kırk dört santim. Mavi boyalı bölgenin alanı da elli beş santimetre kare olarak verilmiş. Öncelikle ilk bilgiyi kullanalım. İki karenin çevresi. O zaman birincisi dört x yapar. İkincisi de dört y. Bunları toplayınca kırk dört yapıyor. Hepsi dörde bölünür. dörde bölünce katsayıları x artı y eşittir on bir olacaktır. Mavi boyalı bölge nedir? Büyük karenin alanından şu sarı kısım çıkarılmış. Yani büyük karenin bir kenarı x olduğuna göre alanı x karedir. Çıkarmışım sarı kısmı yani y kareyi. E bu da elli beş yapmış. Değerli dostlar, eşitliğin sol tarafı iki kare farkı özdeşliği olduğu için birinci terim eksi ikinci terim çarpı birinci terim artı ikinci terim elli beş olacaktır. Ayrıca biz yukarıda bir şey bulmuştuk. Neydi? X artı y on birdi. Öyleyse on bir ile neyi çarparsam elli beş yapar? beşi. X eksi y de beş olacaktır. Bizden x eksi y farkını istiyor. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yedinci sorudayım. Sözel dilde şöyle bir ifade veriliyor. ikiden küçük bazı tam sayıların mutlak değeri eksi ikiden küçüktür. Bakın burada öncelikle bazı demiş. Yani varlıksal niceleyici kullanılmış. Bazı dediği için ters E sembolünü kullanıyorum. Elemandır. Ne diyor? Tam sayılar. O zaman tam sayıların elemanıymış. ikiden küçük diyor. O zaman x'imiz ikiden küçük olacak arkadaşlar. Bu şekilde başladım. Bu şekilde ise, bakın bu şekilde ise değil mi? Yani bu şekilde verilmiş ise mutlak değeri eksi ikiden küçüktür diyor. O zaman mutlak değer x küçükmüş eksi iki olur diyor. Bu önermenin doğru olması önemli değil. Bize verdiği sözel dilde ifadesini biz matematiksel formata çevirdik. Bu şekilde doğru cevabımız B şıkkı oluyor. sekizinci sorudayım. Önermelerden hangisi doğrudur diyor. A şıkkında tam sayı olan her x değeri bir büyüktür x artı x kareyi sağlar diyor. Aksine örnek verme yöntemiyle x yerine misalen iki yazdığımda sonuçta iki tam sayıdır. Her x tam sayısı için diyor. bir büyüktür iki artı ikinin karesi. bir altıdan büyük değildir arkadaşlar. Birinci önerme yanlış oldu. Yine aksine örnek verme yöntemiyle B şıkkında yanlış olduğunu şöyle gösterebilirim. Bakın her x tam sayısı için diyor. bir küçüktür eksi x diyor. O zaman ben burada x yerine beş verdiğimde bir küçüktür eksi beşten oldu. Bu da yanlış bir önermedir. C şıkkına geldiğimde bakın burada bazı x tam sayıları için diyor. Bazı x. Yani bir tane bile sağlayan olsa yeterli. O zaman bir tane bile sağlayan olması yeterli olduğu için misalen x yerine iki diyorum. O zaman iki, ikinin karesi olan dörtten küçüktür. iki küçük eşit dört dediğimde bu doğru bir önerme olacaktır. Doğru cevap C şıkkıdır. Diğer şıkları yine kontrol edelim. Bakın bazı x pozitif tam sayıları için diyor. X artı bir bölü x bire eşittir diyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımda x artı bir eşittir x. X'ler birbirini götürdüğünde bir eşittir sıfır oluyor. Bu da yanlış bir önermedir. Her x tam sayısı için diyor x küp x kareden büyüktür diyor. Burada da bakın x yerine eksi iki verebilirim. Çünkü neden? Herhangi bir tam sayı sağlayacak. Eksi iki verdiğimde eksi ikinin kübü eksi ikinin karesinden büyük müdür? Eksi sekiz dörtten büyük müdür? Hayır. Onun için bu önerme de yanlıştır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Dokuzuncu sorudayım. Önermelerin hepsi doğru olduğuna göre noktalı yerlere hangileri gelmeli diyor arkadaşlar. Kısa kenarı A birim, uzun kenarı B birim olan bir dikdörtgenin çevre uzunluğu. Bakın şöyle düşünün. Kısa kenarı A, uzun kenarı B. O zaman bunun çevresi iki tane A ile iki tane B'nin toplamından iki parantezinde A artı B şeklinde olacaktır. Yani C şıkkı olabilir, D şıkkı olabilir ya da E şıkkı olabilir. Ancak A ve B şıkları şu anlık gitti. Q önermesine geldiğimde kısa kenarı kök iki eksi bir birim olan bir dikdörtgenin alanı bir birim kare ise bu dikdörtgenin uzun kenarı birim türünden hangisidir diyor. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi bir kenarı kök iki eksi bir. Alanı da bir. O zaman diğerine de mesela x diyelim. O zaman x ile kök iki eksi biri çarpınca bir olacakmış. Öyleyse x dediğim ifade bir bölü çarpım durumunda olduğu için kök iki eksi bir olacaktır. Ayrıca bunun eşleniğiyle çarpılabilir. Yani kök iki artı bir ile çarptığımda bakın pay kısmı kök iki artı bir olurken paydası da bunlar birbirinin eşleniği olduğu için, lütfen dikkat, birbirinin eşleniği olduğu için birincinin karesi iki, ikincinin karesi bir, iki eksi birden bir olacaktır. Yani x dediğimiz ifade kök iki artı bir oluyor. Bu da irrasyonel bir sayıdır köklü ifade olduğu için E şıkkı da gitmiş oldu. Sonuncusu R önermesi. Alanı yüz yirmi birim kare olan bir karenin, kare diyor. O zaman kenar uzunlukları eşit olacak arkadaşlar. yüz yirmiymiş alanı.
Bir kenarın uzunluğu, bunu köklü ifadeye almam lazım. Kökünü almam lazım. O zaman kök yüz yirmi olacaktır. Kök yüz yirmi de kökten çıkamayan bir ifade olduğu için, yani tam kare bir ifade olmadığı için kökte kalacaktır. O da irrasyonel bir sayı olur. Doğru cevabımız C şıkkı oluyor. onuncu sorudayım. İki kare farkı özdeşliğini hatırlarsak A kare eksi B kare eşittir birinci terim eksi ikinci terim çarpı birinci terim artı ikinci terim şeklinde yazabiliyoruz. Şimdi bu soruyu iki türlü çözebiliriz. İki kare farkı özdeşliğiyle çözebilirim. Veya arkadaşlar burada tam kare açılımı yapıp da çözebilirim. Şimdi birinci yol diyelim. Birinci yol göremedik diyelim. Tam kare açılımlarıyla çözelim. Birinci ifadenin tam kare açılımı birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımının iki katı, ikincinin karesi eksi, yine tam kare açılım yaparsam birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımının iki katı, ikincinin karesi eşittir on altı diyorum. Buradan eksiyi parantez içine dağıttığımda a kareler birbirini götürür. Eksi eksi artı iki a eksi bir yapar. Artı bir eksi bir birbirini götürdü. Burası dört a eşittir on altı. A buradan dört olarak bulunacaktır. Veya arkadaşlar ikinci yol, burada da iki kare farkı özdeşliği kullanalım. Şimdi şurası birinci terim, şurası da ikinci terim olacak. O zaman a artı bir birinci terim eksi ikinci terim, yani a eksi bir parantezi kapat çarpı birinci terim artı ikinci terim diyorum. Şimdi bu çarpım da on altıya eşit olacak yine. Şimdi köşeli parantezde birinci köşeli parantezde eksiyi parantez içine dağıttığımda a'lar birbirini götürdü. Burası iki oldu. Çarpı ikinci parantez içi de bakın a ile a'yı topladım. iki a artı bir eksi bir birbirini götürdü. on altı oldu. Şimdi on altı eşittir. Burada da dört a oldu. A'yı da buradan dört olarak buldum. Yani doğru cevabımız B şıkkıdır. on birinci sorudayım. bir numaralı dikdörtgenin alanı kırk üç birim kareyken iki numaralı dikdörtgenin alanı da yetmiş sekiz birim kareymiş. O zaman birincisini çözüyorum bakın. Birincisi için A çarpı kısa kenar çarpı uzun kenar neymiş? kırk üçmüş. O zaman burada A'yı dağıtırsam A kare artı A B kırk üç olarak bulunacaktır. İkincisinde ise arkadaşlar burada B çarpı A artı B yetmiş sekiz olarak verilmiş. O zaman burada da A B artı B kare parantez içine dağıttığımda yetmiş sekiz oldu. Şimdi birinci ve ikinci eşit, eşitliklerde verilen ifadeleri topladığımda A kare artı bakın A B A B iki A B artı B kare eşittir. kırk üç ile yetmiş sekizi de topladığımda yüz yirmi bir olacaktır. Eşitliğin sol tarafı tam kare açılımı. A artı B'nin tam kare açılımıdır arkadaşlar. yüz yirmi bir. yüz yirmi bir de on birin karesi olduğu için A artı B on bir olarak bulunur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. on ikinci sorudayım. Şekil birde gösterilen sürgülü pencerenin karesel ve özdeş cam bölümlerinin birer yüzlerinin alanları toplamı iki x kare artı iki x artı bir bölü iki birim kare demiş. Şimdi sol ve sağ bunlar özdeşmiş. O zaman burayı iki parantezine alırsam, çünkü iki tane karenin alanları toplamı, iki parantezine aldığımda x kare artı x artı bir bölü dört kalacaktır. Şimdi şu parantez içine dikkat ederseniz arkadaşlar, bu x artı bir bölü ikinin parantez karesi, yani tam kare açılımıdır. Demek ki iki çarpı x artı bir bölü ikinin karesi oldu ya. iki tane, yani sol ve sağdan dolayı iki tane. Demek ki bir tanesinin alanı x artı bir bölü ikinin karesi. Öyleyse bir kenarı x artı bir bölü iki birim olacaktır. Şekil ikiye dikkat edersek şekil ikideki gibi x bölü iki birim sola kaydırmış. O zaman arkadaşlarım şimdi şuna dikkat edelim. Karesel bölgeydi ya, x artı bir bölü iki idi. X bölü iki birim sola kaydırdıysam A'nın şu bir kenarı ne olacak? X bölü iki azalacak. A için düşünürsem bakın x artı bir bölü iki idi. O zaman x bölü iki azaldı. Yani x bölü iki çıkardım. Öyleyse burası ne olacak? X'ten x bölü iki çıkarınca x bölü iki artı bir bölü iki olacak. Şimdi A'nın kenarlarını yazdığımda bakın şu yüksekliği değişmedi. Ancak uzunluğu değişti. Ne oldu? X bölü iki artı bir bölü iki oldu. Bu A'nın alanı. Şimdi burada çarptığımda x artı bir bölü iki çarpı x bölü iki artı bir bölü iki oldu A'nın alanı. Bir de B'nin alanını bulalım. Çünkü A'nın alanından B'nin alanını çıkarmamı istemiş. Kaç fazla demiş. B de şöyle x bölü iki sola kaydığı için şurası x bölü iki olacak. E, yüksekliği de bakın x artı bir bölü iki idi. O zaman B için de yazıyorum bakın. Şurası x bölü iki. Şu diğer kenarda x artı bir bölü iki oluyor. Alanı da ne olacak? X bölü iki çarpı x artı bir bölü iki olacak. Ne kadar fazladır dediği için bunları çıkarıyorum. Şimdi dağılma özelliğiyle bunları dağıtarak düzenlediğimde x ile x bölü ikiyi çarptığımda x kare bölü iki artı x bölü iki. bir bölü iki ile x bölü ikiyi çarptığımda x bölü dört. bir bölü ikileri de çarptığımda bir bölü dört. Bu A'nın alanı. Eksi B'nin alanı içinde x bölü iki ile x'i çarptım. X kare bölü iki. Sonra x bölü iki ile bir bölü ikiyi çarptığımda x bölü dört. Şimdi çıkarma işlemi olduğu için bakın x bölü ikiler birbirini götürecek. X bölü dörtler de birbirini götürecek. Şurada işlemin eksi olduğu için. O zaman geriye x bölü iki artı bir bölü dört kalacak. O da doğru cevabı C şıkkı olarak veriyor. Bu soruyla birlikte testimizi bitirmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettik ise affoluna. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.